Türkiye ekonomisi, belirsizliklerle dolu bir süreçten geçerken, yatırımcıların gözü altın ve döviz piyasasında. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yaptığı son değerlendirmelerde altın ve dolar için şok edici tahminlerde bulunarak yatırımcıları uyardı. Geçer'in açıklamaları, piyasalarda büyük bir yankı uyandırdı. Gözler, Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrildi. Son haftalarda kapalı çarşıda gram altın fiyatları, rekor üzerine rekor kırarak yatırımcıların dikkatini çekiyor. Kısa süre önce 3900 Türk Lirası bandında işlem gören gram altın, şu anda 4155 Türk Lirası seviyelerine ulaşmış durumda. Bu yükselişin arkasında, iç piyasadaki enflasyon baskısı ve küresel ekonomideki güvenli liman arayışı olduğu düşünülüyor. Altın, yatırımcılar için bir sığınak olmaya devam ederken, fiyatların daha da yükselip yükselmeyeceği merak konusu. Dolar Türk Lirası kuru da yükselişini sürdürüyor. Güncel verilere göre kur 38 Türk Lirası 13 kuruş seviyesinde seyrediyor. Piyasaların gözü, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB bugün açıklayacağı faiz kararına çevrilmiş durumda. Son olarak politika faizini %42,5'e çıkaran merkezin bu kez faizi sabit tutması bekleniyor. Dolar kurundaki bu yükseliş, özellikle döviz borcu olan vatandaşları endişelendiriyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, YouTube kanalı üzerinden yaptığı değerlendirmede yatırımcıları uyardı. Geçer, gram altının 5000 TL'ye ulaşmasının artık yalnızca bir zaman meselesi olduğunu vurguladı. Bugünkü dolar koşullarında gram altın artık 5000 liraya doğru koşuyor. Dolar kuru ile ilgili daha da şok edici bir tahminde bulunan Geçer, Türkiye'nin hem siyasi hem de ekonomik olarak belirsizlikler yaşadığına dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. Rakamlar hızla bozuluyor. Bu nedenle de dolarda önümüzdeki süreçte ciddi hareketler göreceğiz. Dolar kuru 60-70 seviyelerine yükselebilir. Hatta tutulamazsa 100 TL'nin üzerine çıkabilir. Aynı şekilde Euro ve sterlin de bu seviyelere ulaşabilir. Bugün açıklanacak TCMB faiz kararı, piyasalarda belirleyici bir rol oynayacak. Faizlerde sabit kalma beklentisi ağırlık kazansa da, merkezin enflasyona karşı vereceği sinyaller, hem dolar hem de altın üzerinde etkili olacak. Merkez Bankası'nın alacağı karar, yatırımcıların gelecek stratejilerini belirlemesinde önemli bir faktör olacak. Altın ve döviz fiyatlarındaki bu tür ani dalgalanmalar, yatırımcıların yeni pozisyonlar almasına neden olabilir. Uzmanlar, dalgalı piyasada panik yerine temkinli adımlar atılması gerektiğini vurgularken, hem kısa vadeli yatırımcıların hem de uzun vadede güvenli liman arayanların gelişmeleri yakından izlemesi gerektiğini belirtiyor. Yatırımcıların risklerini iyi yönetmeleri ve uzman tavsiyelerine kulak vermeleri gerekiyor. Türkiye ekonomisi dalgalı bir süreçten geçerken, yatırımcıların odağı altın ve döviz piyasasında yoğunlaşmış durumda. Ekonomist Selçuk Geçer, son değerlendirmelerinde altın ve dolar cephesinde dikkat çekici öngörülerde bulunarak yatırımcılara önemli mesajlar verdi. Geçer'in açıklamaları, piyasa çevrelerinde geniş yankı uyandırdı. Gözler, Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararına çevrildi. Son dönemde kapalı çarşıda gram altın fiyatları art arda rekor seviyelere ulaştı. Geçtiğimiz haftalarda 3900 Türk Lirası seviyelerinde işlem gören gram altın, bugün itibarıyla 4155 Türk Lirası bandına çıktı.
Bu yükselişin temelinde iç piyasadaki enflasyonist baskılar ve küresel belirsizliklerde güvenli liman arayışı olduğu tahmin ediliyor. Altın, yatırımcıların gözdesi olmayı sürdürürken, fiyatların daha da tırmanıp tırmanmayacağı merakla bekleniyor. Dolar, Türk lirası kuru da yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Güncel verilere göre dolar kuru 38 Türk lirası 13 kuruş seviyesine ulaşmış durumda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bugün açıklayacağı faiz kararı piyasaların odak noktasında. Bir önceki toplantıda politika faizini %42,5 yükselten TCMB'nin bu kez faizi sabit tutabileceği yönünde beklentiler bulunuyor. Dövizdeki artış özellikle döviz borcu olan vatandaşları tedirgin ediyor. Ekonomist Selçuk Geçer, YouTube kanalında yaptığı değerlendirmede yatırımcılara yönelik uyarılarda bulundu. Altın için dikkat çeken bir tahminde bulunan Geçer, bugünkü dolar koşullarında gram altın artık 5000 liraya doğru koşuyor diyerek önemli bir eşikten söz etti. Dolarla ilgili ise daha da çarpıcı bir öngörüde bulunan Geçer, Türkiye'nin yaşadığı siyasi ve ekonomik belirsizliklere dikkat çekerek rakamlar hızla bozuluyor. Bu nedenle de dolarda önümüzdeki süreçte ciddi hareketler göreceğiz. Dolar kuru 60-70 seviyelerine yükselebilir. Hatta tutulamazsa 100 TL'nin üzerine çıkabilir. Aynı şekilde Euro ve sterlin de bu seviyelere ulaşabilir dedi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bugün açıklayacağı faiz kararı, döviz ve altın piyasalarında önemli bir belirleyici olacak. Faizin sabit kalacağı beklentisi öne çıksa da, merkezin enflasyonla mücadele kapsamında vereceği mesajlar, piyasa dinamiklerini etkileyebilir. Yatırımcıların bundan sonraki adımlarını bu gelişmelere göre şekillendirmesi bekleniyor. Altın ve döviz piyasalarında yaşanan sert hareketlilik, yatırımcıların pozisyonlarını gözden geçirmesine neden olabilir. Uzmanlar, bu tür oynak dönemlerde panik yapmadan, stratejik ve temkinli kararlar alınması gerektiğini vurguluyor. Hem kısa vadeli pozisyon alanlar hem de uzun vadeli yatırım düşünenler için gelişmeleri dikkatle takip etmek ve uzman görüşlerini değerlendirmek büyük önem taşıyor. Piyasalarda kısmi bir durgunluk yaşanırken, altının tekrar düşüşe geçip geçmeyeceği merak ediliyor. Finans analisti İslam Memiş, bu süreçte yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Değerlenen altın karşısında teknik satışların geldiğini vurgulayan Memiş, yatırımcının bu süreçte nelere dikkat etmesi gerektiğini şöyle sıraladı. Eğer kredi borcunuz varsa, altından elde ettiğiniz kırla ara ödeme yapabilir ya da borcunuzu tamamen kapatarak faiz yükünden kurtulabilirsiniz. Ani geri çekilmelerde altın alıma satımındaki makas farkı açılabilir. Bu da gerçek getiriyi azaltır. Bu nedenle yüksek fiyattan satış yapıp düşüşleri beklemek daha avantajlı olabilir. Dijital, sanal, altın sahipleri için bu dönem, altını fiziki olarak almak adına fırsat sunuyor. Yüksek fiyattan Türk lirası veya dövize geçip ardından fiziki altına dönüş yapmak mümkün olabilir. Kısa vadede ev ya da araç alma planı olanlar, mevcut yüksek seviyeden satış yaparak birikimlerini değerlendirebilir. Yurt dışı planı olan yatırımcılar, ons altındaki yükselişi dövize çevirme fırsatı olarak kullanabilir. Elimde altın var ve bir mal satın almak istiyorum. Aynı zamanda Türk lirası taksitle ödeme seçeneğim de mevcut. Bu durumda altını bozdurup peşin mi almalıyım? Yoksa Türk lirası ile borçlanmalı mıyım?
Uzman isim bu soruya, altının yıllık getirisi en az %50 olarak değerlendirildiğinde, Türk lirası taksitli borçlanma yapmak çok daha avantajlı bir tercih olur cevabını verdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın gümrük tarifeleriyle beraber küresel piyasalarda hareketlilik yaşanmış, pek çok borsa düşmüş, piyasalar zor zamanlar geçirmişti. Merkez bankaları, piyasa hareketliliğine karşı rezervlerini güçlendirmek için altın alımına başlamıştı. Altın fiyatları rekorlar kırdı. Altın yatırımcısını sevindirdi. Şimdi ise piyasalar biraz duruldu. Altın yatırımcısı ne yapmalı? Piyasa uzmanı İslam Memiş uyarılarda bulundu. Memiş, değerlenen altında teknik satışların gelmesine karşın önden nasıl avantaj sağlanabileceğini anlattı. Kredi borcunuz varsa altından kar ettiğiniz tutarı ara ödeme veya kapatma olarak değerlendirebilir. Faizden de kar edebilirsiniz. Hızlı geri çekilmelerde makas aralığı açılır ve yatırımcının reel getiriyi kazanması zorlaşır. Yüksek fiyattan satıp kar satışlarını beklemek yararlı olabilir. Sanal altınınızı fizikiye dönmek için fırsat sunar. Yüksek fiyattan Türk lirası ya da dönebilir. Kar satışları başladığında fiziki nakitinizi çekerek piyasadan zarar etmeden fizikiye dönebilirsiniz. Kısa vadede ev veya araç alma planınız varsa, yüksek fiyattan satış yapıp kar avantajınızı riske atmamış olursunuz. Yurt dışı planınız varsa, ons değerindeki yükselişi bir fırsat olarak görüp döviz ihtiyacınızı görebilirsiniz. Memiş, elimde altınım var. Mal satın alacağım ancak Türk lirası borçlanma şansım da var. Bu durumda elimdeki altını bozdurup peşin mi almalıyım? Türk lirası taksit borcuna mı girmeliyim? Sorusunu da yanıtladı. Altının yıllık getirisi en az %50 olduğunu göz önünde bulundurursak Türk lirası taksit borçlanmak en avantajlısı. Satın alacağın mal bugün 1 kilogram tekabül ediyorsa, 2 veya 3 yılda 800 gram tekabül edebilir. Ancak Türk lirası borçlanmamda faiz söz konusuysa tereddüt etmeden altınımı bozardım. Malımı satın alırdım. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki ticaret geriliminin yeniden tırmanması, küresel ekonomik büyümeye dair artan endişeler ve doların zayıflaması, yatırımcıları bir kez daha güvenli liman olan altına yönlendirdi. Altın, belirsizlik ortamında riskten korunma aracı, hedge olarak öne çıkmaya devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son gelişmeleri değerlendirdi. Önümüzdeki haftanın piyasalar açısından daha sakin geçmesini beklediğini söyleyen Memiş, özellikle çarşamba akşamı Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarına dikkat çekti. Powell'ın mesajlarının Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası politikalarına dair önemli sinyaller taşıyacağını vurgulayan Memiş, Trump'ın faiz indirimi yönünde baskısı sürüyor. Fed'in bu baskıya nasıl cevap vereceği önemli. Ticaret savaşları, enflasyon ve faiz politikaları gibi başlıklar, küresel piyasaların yönünü tayin edecek ifadelerini kullandı. Memiş, Perşembe günü açıklanacak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, faiz kararının da piyasalar açısından belirleyici olacağını söyledi. Piyasa beklentisinin faizlerin sabit bırakılması yönünde olduğunu aktaran uzman isim, geçtiğimiz aya kadar süren faiz indirim politikasından sonra artık acaba faiz artar mı Sorusu konuşulmaya başlandı. Trend çok çabuk değişti dedi. Trump'ın göreve geldiği günden bu yana küresel piyasalarda belirsizliğin arttığını ifade eden Memiş, yatırımcılara risklerini dağıtmaları ve kısa vadeli işlemlerden uzak durmaları yönünde uyarılarda bulundu. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı ve enflasyon verilerinin de bu hafta piyasaları etkilemesi bekleniyor. Öte yandan Cuma günü Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri piyasaları kapalı olacak. Bu da Perşembe gününü haftanın son kritik günü haline getiriyor.